Beren, sen neyle oynuyorsun? Çok merak ettim ben ama ya. Bana gösterir misin? Ne bu?
Boya.
Oyuncak dolabı mı? E nesi var bunun? Çekmeceleri var Beren. Çekmecelerinde ne var?
Bu boş.
Aa, ayakkabılar var. Kaç tane var? 3 tane sarı, pembe, mavi. Orada ne var? Aa, bunlar da var. Çok güzel. Al çekmeceni, tak yerine bakalım. Beren, başka ne çıktı burada?
Bu.
Çantalarına bakabilir miyim? 3 tane. Bak şu mesela büyük ya, alışveriş çantası yapabilirsin bunu.
Bak hepsi. Alışveriş çantası.
Aynen, pazara falan giderken. Bu da şey böyle gezmeye giderken. Bu da küçük, okula kızını almaya giderken falan koyabilir içine, cüzdanını koyar. Cüzdanı da varmış galiba, bakayım. Aa, ama çok tatlı bu.
Pembe.
Çok güzel, beğendim bunu.
Onu pembeye koysun hem
Pembe takımı olur, evet. Telefonunu da koyarsın. Telefonu da var senin zaten. Çok güzel.